Herkese yeni bir videodan merhaba. Evet, bu videoda bir e, sayfanıza ya da kendi projenize bir iletişim sayfası ya da kontak da deniyor. Bir kontak sayfasını e, nasıl oluşturabilirsiniz? Size, size biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, burada ben yine kendi projemi açtım, bitirme projemi. E, buna e, bu GitHub hesabımdan ulaşabilirsiniz. Zaten açıklama e, açıklamada da var. Şuradan mı bakıyorduk? E, güncelleme zaten en son güncellemiştik, doğru. Neos bitirme projesine direkt buradan e, şey yapabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Oradan da nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Şimdi genel olarak e, iletişim sayfamız böyle arkadaşlar. Bir de burada böyle hani burası şu an benim kendi şeyim ama e, o şirketin ya da hangi, kim ne için yapıyorsanız oranın adresinde e, haritalardan nasıl ekleyebilirsiniz? Size şimdi bir de onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, klasik olarak zaten bir form yapımız var. Bu zaten çoğu yerde sabit. Bir şey göndermek için kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ne yaptık? Ee, formumuzu oluşturduk. Metoduna post dedik. Daha sonra e, işte inputlarımızı oluşturduk. Ondan sonra dedik ki e, mesela burada name dedik. Tamam mı? Name'lerini zaten yazdık. Şuralara yazdık. Buraların name'lerini istediğiniz gibi belli edebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ee, daha sonra burada başka ne yazdık? Onlara da şöyle bir bakayım. Şurada bir de neyimiz var zaten burada bir kere. Adımız, yani gönderenin adı, e-posta adresi, e, işte konu, konu neyse onu şuradan yazıyoruz. Sonra bir tane de mesaj için, yani ne için bu iletişime geçiyorsunuz onu da yazmanız için buraya bir text area yaptık. Şimdi burada text area normalde arkadaşlar, bakın şurayı siliyorum. <clears throat> Bunu da göstereyim size. Şimdi bakın normalde text area şöyle şöyle hani hem uzayıp kısalabiliyor falan. Ben çok sevmiyorum bunun böyle olmasını. O yüzden şöyle bir e, C S S kodu var. Resize none diye. Bunu yaptıktan sonra sizin e, şurada bakın e, burada ben e, col'unu yazmamışım ama mesela row, bir de şurada mesela cols var. İşte sallıyorum kaç col olsun? otuz col olsun. İşte row'u da on olsun falan gibisinden mesela. Anladınız mı? Bunu bir şey yapıyor.
Ona göre sizin nasıl anlatılır? Orada belirttiğiniz şeye kadar o kadar yapıyor. Yani normalde onu yazsanız bile büyüyüp küçültebiliyorsunuz. Bu kodu yazdıktan sonra o mevzu da orada kapanmış oluyor. Peki. Burada başka bizim neyimiz var arkadaşlar? Hmm. Zaten burası klasik yani, değil mi? Burası klasik. Burada farklı bir şey yok. Ee, şu iframe'i yani şeyi burada haritayı nasıl eklersiniz? Şimdi size bir de ben onu göstereyim isterseniz. Şimdi buradan harita dedim mesela. Google haritalardan bir yer bulun dedim. İşte mesela burası neymiş? Yani çok da önemli değil. Mesela Yeditepe Üniversitesi değil mi? Ee, peki. Burası böyle ama hayır. E, tamam, Kağıthane İstanbul diyeyim mesela. Hı, tamam. Doğru. Şimdi mesela Kağıthane İstanbul'un ben e, buradaki haritadaki yerini oraya yapıştırmak istiyorum. Ne yapacağım? Buradan paylaş diyorum arkadaşlar. Bakın burada, pardon, harita yerleştirme diye bir şey var. Bakın burada bir H T M L kodu var. Bunu direkt buradan H T M L'i kopyala diyorum. Daha sonra istediğiniz yere buradan yapıştırabilirsiniz. Daha sonra işte şuradaki bakın ben width ile height ile oynamışım. İşte bin iki yüze dört yüz elli yapmışım. Bu şekilde bununla oynayarak, e, haritadaki istediğiniz yeri böyle kendi sayfanızda kullanabilirsiniz. Böyle hatta işte dediğim gibi her türlü şeyi oluyor yani. Mesela daha büyük haritayı görüntülediğim. Bu şekilde çalışıyor. Peki arkadaşlar, burası böyle. Daha sonra ne oluyor? Ee, şimdi şuradan Views'e de geldim. Fonksiyonunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar fonksiyonu da bu şekilde. İletişim diye bir tane fonksiyon oluşturdum iletişim adında. Zaten ne diyoruz? Request metodu post mu diye bir bak. Postsa işte name'ini çek, e-mail'ini çek, e, konusunu çek, mesajını çek. Şimdi <clears throat> siz buraları şöyle de öğrenmiş olabilirsiniz. Mesela name eşittir işte request nokta post nokta get. Aslında ikisi arasında, e, çok büyük bir fark yok ama, e, şunu kullanmak, e, galiba daha mantıklı, yani daha iyi oluyor.
Yani çekme konusunda hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Ee, o yüzden o tarzda da kullanabilirsiniz. Aslında bu tarzda da kullanabilirsiniz. Birazcık o sizin tercihinize kalmış. Ama şu an genelde görürsünüz. Post nokta get diye kullanılır. Tekrar göstereyim de. Post nokta get diye kullanılır. Şuralara işte normal parantezler açılıyor. İçine de e, şuradan gelen name yazılıyor. Şuradaki name. Şimdi peki arkadaşlar, burada başka neyimiz var? Sonra e, tabii ki bir model oluşturmanız gerekiyor. Bakayım. Ben de contact diye bir model oluşturmuşum. Heh, burada işte. Şimdi contact modelimizde ne var? Name'im var, e-mail'im var, işte title, konu başlığım ve e, metnin içeriği var. Şimdi arkadaşlar burada e, şu e-mail'de buna gerek var mı? Yok. Çok da önemli değil. Şimdi şu title ve e, text konusunda arkadaşlar şöyle bir tavsiyede bulunayım size. Bakın bunlarda bu max length'leri lütfen yazın. Şimdi buraya birisi gelir. E, hani böyle saçma sapan upuzun böyle şeyler yazar. Sizin böyle sisteminizi çökertmeye falan çalışabilir yani. Sıkıntı yaratabilir. Yani sisteminizde bir yavaşlığa da sebep olabilir. Boşu boşuna sizin şeyinizi de doldurur. Ee, hani veri tabanınızı da doldurur. Oranın da yavaşlamasına sebep olabilir. O yüzden bu hele ki text konusunda, yani şu mesaj konusundaki yere şu max length'i kesinlikle yazmanızı tavsiye ederim. Ee, iletişim sayfası arkadaşlar aslında bu kadar. Tabii bunun için ayrı bir tane ben benim benim bir H T M L'im var. İsterseniz ana sayfada da yapabilirsiniz. Onu e, göstermiştim galiba. Bir önceki videoda göstermiştim. Hani butonları nasıl ayırt edebilirsiniz? Hangi butona ne zaman basıldığını mesela nasıl ayırt edebileceğinizi göstermiştim. Mesela burada ne vardı işte? Ee, ne yapıyorduk? Ee, buradaki butonlara e, name veriyorduk. Ha pardon, buradan. Hem name veriyorduk hem de e, bir de value veriyorduk mesela. Ondan sonra ne diyorduk işte? İşte e, name'i ne? Submit. İşte value'su ne? Ürün düzen olanı ürün düzen mi diye bir kontrol et. Yani tıkladığım butonun value'su ürün düzen, düzen diye mi kabul et? Şey bak. Şuna e, sepet buton mu diye ona bir bak. Mesela böyle bir sürü buton olduğunda bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu projeyi indirip bakabilirsiniz. Orada da hani e, daha ayrıntılı inceleyebilirsiniz mevzuları. E, peki arkadaşlar, iletişim sayfası aslında bu kadar. Hani sizi de e, bir sorunuz olursa bu konu hakkında, işte bu harita hakkında olabilir, ne bileyim başka şeyler hakkında olabilir.
Ee, ama iletişim sayfaları genelde böyle olur arkadaşlar. İşte iletişim bilgileri. Burası tabii benim hani kendi yaptığım için şirketin ismi yok da şirket ismi, adresi, ondan sonra ne bileyim telefonu, faksı, e-posta adresi falan fişman yani mesela. Anladınız mı? Bunlar yani temel olarak bunlar var. Bunlar kullanılıyor. Ee, buralarda mesela arkadaşlar bakın şuralarda ben ne yapmışım? Ee, şu inputların içini doldurmak için bakın mesela şu sepet diyorum, pardon. Çıkış dedim. Şimdi tekrar iletişime geldim. Ha, beni buraya götürtmüyor. İlla giriş yaptırmam lazım. Tamam peki. Yani giriş yaptığında şuralarda direkt kişinin e, adı, soyadı ve e-posta adresi olsun diye şöyle yazıyoruz. Ne diyoruz işte request nokta user, yani girişli olan kişinin get full name'i, full name'ini getir. Ee, burada da ne diyoruz? Request nokta user nokta user'daki e-mailini getir diyoruz. Girişli kullanıcı. Şurada ne diyoruz? Girişli kullanıcının e-maili. Şurada da girişli kullanıcının isterseniz adını getirtin, isterseniz e, adının tamamını getirtin. Orası size kalmış. Ama bence hani girişli kullanıcıya böyle bir kolaylık sağlamak bence iyi olur. Ee, başka benim anlatmak istediğim bir şey var mı? Yok. Sizin eğer hani öğrenmek istediğiniz başka bir şeyler varsa yorumlara dediğim gibi yazın. Oralardan ben size yardımcı olmaya çalışırım Django açısından bildiğim kadarıyla. Peki arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Zaten çok ayrıntılı bir konu değildi ama hani birkaç ayrıntı işte şu haritayı maritayı ondan sonra böyle iki üç bir şey göstermek istedim en azından hani yapacaklar için bu tarz bir sayfayı. Peki hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.